iki bin iki yüz seksen dört ya, iki bin üç yüz olabiliriz. Şimdi iki bin üç yüzü hak ediyorsak zaten bu adamı yenmemiz lazım özellikle beyazlarda. Biraz hızlı oynayacağım. O yüzden sohbete gelemiyorum. Vezir dörde rok atacağım. Aa. Bu yok mu ya? Şah D sekize at B yedi. İnanılmaz uyudu bu arada. Eyvah eyvah. Ekranı falan kırmıştır. Öyle bir hamle çünkü. İlk kafam at B yediye gitti ama kazandık. Ne yazdı rakibim? <laughs> Rakibim mesaj attı bu arada. Ka- terk ediyorum fakat terk etme butonunu bulamıyorum. Thank you yazayım. Thank you man. İnanılmaz bir matuydu bu arada. Chessbrah'tan daha fazla izleniyorsun. Bu büyüklük halis mi? Abi normal ya. O, o şu kadar izlenmiş, bu bu kadar. Biz kendimizle yarışıyoruz. Bu arada tekrar gösterelim. Burada bir açmaz vardı her zaman. Hani mesela atıyorum B beş gibi bir şey oynasanız at D altıya mat oluyor. Her zaman bu tuzak Karakan'da vardır aslında. Ama rakibi muhtemelen Karakan oyuncusu değil. İlginç bir şekilde bunu tercih etti. At D altı, şimdi şah buraya gidiyor. Aklımız ilk at F yediye gidiyor ama e, aslında daha da iyisi var. Çünkü vezir A beşe gitti. Şahınız. Burada da veziriniz diyoruz. Çatı atıyoruz. Vezir A beş yerine vezir B altıya gitseydi nasıl bir şey olurdu? Yine buradan at F yedi bu sefer alabilirdik. At B yedi. Şah bir yere gittiğinde bir de bu dönerek çıkabiliyor buradan. Yani normalde burada H sekizdeki kaleyi aldığınız zaman genelde kalesiz dönüp alır. Ama burada daha da iyisi. Yani o, o iyi zaten ama bu daha da iyisi belki de.